Kardeşim yepis yeni wukong kostümümüzde yollara çıktık. Base animasyonu yok. Aa bak. Hop hop hop. Orada neler dönüyor? Benim Blue'umda bir gerginlik var. Dur onu göstereceğim. Birinci skill'i basarsın. Görünmez olmadan hemen ultiyi koyarsın. Hop bir de böyle. Kanka ölmeyeceğim mi? Nasıl olabildi bu? Ulan olan bana oldu yine ya. Butterfly'ın geleceği barizdi. Kardeşim yat aşağıya. Orada bir mevzu kopuyor ama benim canım az. Oho!
Kill.
Neler diyorsun? İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Valor Pass'ı erkenden alırsanız yeni çıkacak koleksiyondaki kostümleri size erkenden deneme hakkı veriyor. Bugün Wukong'un kostümüyle beraberiz. Ertesi günde Alistar'ın kostümünü göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Kardeşim yepis yeni wukong kostümümüzde yollara çıktık. Aa, ikinci skill niye böyle? Ha, kandırıldık sandım. İşin rengi vurunca ortaya çıktı. Tamam. Vuruştaki detayı görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Okey, okey, tamam. Şu an kızmıyorum. Bir an dedim ki lan kandırıldık. Boşa para verdik. Gitti. Bir dakika dur, ben bir şey daha gördüm. Ne gördüm öyle? Hemen şunu keseyim de birinci skill'i bir daha atmam gereksin. Bak. Detaya bak. Arkadaki silüeti gördün mü? Kostümle aynı yapmışlar. Üf, ama bu biraz kafa karıştırıcı. Bendeyse değil de karşı takımdaysa biraz gıcık bir olay. Arkadaki silüet detayı ya zaten var ama şeyde yani kostümünki ayrı bir güzel olmuş ama yani biraz kafa karıştırıcı yapmışlar. Bu insanlar mesela buna skill mikil atar yani, anladın mı? O bizim ki biraz sıkıntıya düşmüş. Ne yapıyor lan orada? Ya kanka. Kanka oldu mu şimdi böyle? Gel gel gel, bunu avlayacağız. Bunu yedik. Hop hop hop. Kardeşim ne oldu, demin öyle vurup kaçtım falan filan. Şimdi kaçabildim mi? Base animasyonu yok. Base animasyonu olmayan güzel tema mı olur? Olmaz. Bam. Oh, Thor'a da ikinci üç skillini attığında bütün kombomuzu atmamız Thor'a güzel oldu. Bulaşmayın oğlum. Thor'a kesilir mi ya? Kostüme şu anda şeyim Puanım 10 üzerinden 6 gibi gözüküyor. Bakacağım bir şeye de. Yani mor rengini inanılmaz severim ve temalarda mesela başka oyunlarda da bence çok şık duruyor. Kostümlere falan filan böyle parlayan şeyler, mor parlayan şeyler çok şık duruyor. Yine burada da şık olmuş. Yani kostümün oyun içi görüntüsünü hakikaten güzel yapmışlar. Ona hiçbir lafım yok. Ne yapıyorsun kanka? Sen ne yapıyorsun kanka? Ona hiçbir lafım yok. Bir ultiyi merak ediyorum. Ultiyi inceleyemedim. Bana kule altı mı yapacaksınız? Ha, sizin kule kışkırtınız var. Siz ondan dolayı böyle kule altı falan filan gaza geldiniz de. Kanka sen bir yat aşağıya.
An ally has been defeated.
Ondan sonra bakalım Toro yatacak mı aşağıya? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben oradan güzel, gayet güzel bir kilimi aldım. Neyse. Ha, mor ne diyordum? Mor rengini hakikaten yakıştırıyorum. Ultiyi bir deneyeceğim şimdi ya. Bir boşa ulti atacağım şurada. Aa bak.
An enemy has been defeated.
Bak bak, ultide o detayı fark ettiniz mi bilmiyorum. Ultim gelince bir daha göstereceğim. Şu an bak iyi bakın şimdi.
An enemy has been defeated.
Morda mor kısmı görüyor musunuz? Şeydeki sopadaki mor kısmı. Abi mor kısım normalde kapalı. Çok çok böyle ince bir şey var. Yani o sopayı kaplamış şekilde. Adamlar bak neyi yapmış. Görüyor musun? Mor kısım iki çatal halinde ayrılıyor. Yani demişler ki biz Wukong'da hani sopayı büyütüyoruz ya, biz bu sopayı büyütürsek bu kısım da büyür ve bu kısım da sopadan ayrılır. O yüzden onu da öyle yapalım. Abi güzel detay. Yani iyi düşünülmüş bir detay. Bu da gerçekten oyuna önem verilip uğraşıldığını gösteren detaylardan bir tanesi bence. Kanka geldim. Dal şuna, dal şuna. Keselim bunu.
An enemy has been defeated.
Adamsın kardeşim. Adamsın. Gel buradan bir daha avcıyı alalım. Ah bak ne güzel. Oh, bedavadan 108 gold. Kim istemez? Aa, bu ne yapıyor lan?
An ally has been defeated.
Orada neler dönüyor? Benim Blue'umda bir gerginlik var. Kanka uza. Uza. Öyle öyle kolay değil o işler. Benim Blue'umda bir gerginlik var. Blue'uma yardım lazım. Bak. Ben tahmin ettim ki seni.
Ben tahmin ettim. Çünkü ben olsam aynı şeyi yapardım, anladın mı? Yani bunları tahmin etmesi artık kolay şeyler. Kanka onu çalma da. Hah. Bak şimdi size Wukong'la Veera'ya karşı nasıl oynanır onu göstereceğim.
An ally has been defeated.
Birinci skill'i basarsın. Görünmez olmadan hemen ultiyi koyarsın. Ondan sonra hop bir de böyle koyarsın, kaçarsın. Birinci skill'le görünmezken atladın üstüne, adam size ikinci skill'ini atamadı. Ultiyi bastınız, direkt stun efekti oldu. Adam size ikinci skill'ini atamadı. E bir de her şeyin üstüne kardeşim ne yapıyorsun ya sen? Hayırdır ya sen? Böyle gelip bana atlamalar falan filan. Bir de her şeyin üstüne gidip şey yaparsanız, ikinci skill'i basarsanız zaten adam muhtemelen tek yer. Yemiyorsa da kaçın. Yemin ediyorum daha güçleneceksiniz. Tamam, teşekkür ederim.
An ally has been defeated.
Gir oraya, gir oraya, gir oraya.
Has destroyed a tower.
Kaç. Kaç, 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 kaç. Baba kaçar. Orada birileri yattı.
Shut down. An ally has been defeated.
Ah, orada ultiyi kullansaydım.
An enemy has been defeated.
O şeyi Hayate'yi alırdım ama Thor'a bana Hayate'ye destek olur muydu diye düşündüm.
Your tower has been destroyed.
Ve shutdown vermek istemedim.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
Ya kanka. Aşağı kuleyi benim savunmamam lazım kanka. Mina kesebildin mi onu? Kesemedin. Yok oğlum.
Enemy ultimate.
Kanka ölmeyeceğim mi? Vera'yı arayacağım. Kanka kaçış. Oha. Flash mı gerçekten?
You have been defeated.
Gerçekten flash mı? Yani utanmadın mı beni? Bak öldün şimdi.
An ally has been defeated.
Flash olsa kaçmıştı şu an mesela. Bizimkiler oynuyor. Karşı takım beynini kullanıyor. Bizimkiler oynuyor. Bak. Mesela Butterfly'ı şu an burada yaşatmamalıyız. Anladın mı? Öldü. Net. Karşı takımın Butterfly ölüyse bizim avcı yapmamız lazım. Bakalım bizim takım nereye yönelecek? Mid farmına. <laughs> Jungle yoksa ve adamlar bir kişi eksikse bizim objektif almamız lazım her zaman. Helal, en azından Kali'nin birazcık kafa çalışıyormuş. Durun oğlum.
Has been defeated. Enemy onslaught.
Ah! Nasıl olabildi bu? Ben geldim Emily'ye. Kanka bunu yatırız aşağıya.
An ally has been defeated.
Güzel. Aa, yetişemiyorum. Sağlık olsun.
Harika. Vera ulan ne ümitlerle geldin ya. Baba kaçar buradan. Güzel, şurada base atacağım. Ki kaçabildi mi? Ulan Ki aslında kesiyormuş da oraya. Helal oğlum. Ulan olan bana oldu yine ya. Butterfly'ın geleceği barizdi.
Enemy double kill.
Niye Tora'ya girersin ki? Ve bu herhangi başka hero'da olsaydı bu kadar beğenmeyebilirdim ama Wukong'a böyle sade temalar bence, mesela Buz Wukong da çok güzel.
An enemy has been defeated.
Beyler şimdi burası biraz riskli değil. Vera yukarıdaymış. Vera yukarıdaymış, gir. Daha fight mı gireceğiz? Bak benim canım çok az. Benim canım çok az. Orayı zorlamak istemiyorum.
An enemy has been defeated.
Ben şu an buradan giremem. Hop şöyle bir hasar vurup çıkabilirim sadece.
Enemy has been defeated.
Benim Veira'ya gitmem lazım ya.
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
Kardeşim yat aşağıya. Helal ki. Ne oldu? Kule mi almış oldun? Yo. Niye buradasın ya o zaman? Orada bir mevzu kopuyor ama benim canım az. Oho!
Enemy has been defeated. Ultimate.
Oy neler diyorsun? Neler diyorsun?
Double kill.
Double kill lan tabii.
Your team has destroyed a tower.
Ya ulan. O Butterfly. Butterfly neler diyorsun? Sen de yat aşağıya Vera'cığım. Hop sen de yat. Aa ölmeyeyim. Ulti atar şey penta atardım ya. Oyunun da burada bittiğini göreceğiz. Valla tema beni oynattı. Bu temayı alın siz de oynayın. Her oyun 15 kill.
Victory!
<laughs> Kostüme 10 üzerinden puanım yine Wisp'le aynı olacak. 6.5. Abi sen her kostüm beğeniyorsun demeyin. Çünkü ben zaten beğendiğim kostümleri çekiyorum. <laughs> Öyle de bir şey var. Neyse, videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.